Ise en çok kullanılan oyun motorları genellikle Unreal Engine ve Unity'dir dostlar. Bu iki oyun motoru öğrenmenizi tavsiye ederim. Hatta takipte kalırsanız Unity derslerinde görebilirsiniz dostlar. Evet, o zaman yeni serimiz hayırlı olsun dostlar. Hadi videoya geçelim. Şimdi dostlar, Unity'yi anlatmam gerekirse bir oyun motorudur ve bunda oyun yaparız. Eğer oyun motoru nedir diyorsan kartlara tıklayıp detaylı bilgi alabilirsin dostum. Şimdi Unity'yi nasıl kuracağız aga diyeceksin. Unity'yi şöyle kuracağız aga. Böyle Google Chrome'u açacaksın. Unity yazacaksın. Ve ilk çıkana tıklayacaksın dostum. Burada şimdi Unity Pro diyor. 18.800 dolar diyor. Lan sen ne yapıyorsun? Hani Unity ücretsiz diye aklından bir soru geçti değil mi? Tamam, onu cevaplayalım. Böyle Unity'nin çeşitli şeyleri var arkadaşlar. Bazıları takım halinde çalışanlar için ya da tek tek çalışanlar için genellikle bedava oluyor. Yani siz onu kullanıyorsunuz ve eğer bir oyun yaptınız tek başınıza, 1800 doları geçtiyse Unity kardeşim gel seninle bir anlaşma yapalım, güzel bir çay içelim diyor. O işe yarıyor. Industrial Enterprise, bunlar da şirketlere özel bir Unity oluyor. Her neyse, personele tıklıyorsun. Get started diyorsun. Öğrenciysen öğrenciye de tıklayabilirsin. Download for Windows diyorsun. Ve iptal diyorum ben. Çünkü ben de kurulu olduğu için siz de kuracaksınız. Next, next, next diyeceksiniz. Klasik indirme şemasını uygulayacaksınız ve sonradan Unity Hub'ı kuracaksınız. Unity Hub'ı kurmadan önce size hesap açtıracak dostlar. Unity hesabınız yoksa Unity hesabı açtıracak ve sayede hem Asset Store'dan assetler alabileceksiniz hem de Unity'yi böylece kullanabileceksiniz dostlar. Şimdi sizde böyle bir ekran yoktur. Çünkü siz daha proje açmamışsınızdır. Ve böyle kalbiniz kadar temiz bir ekran gelecek dostlar. Buradan benim çeşitli projelerim var. Buradan add deyince mesela eski projelerimi açar. Fa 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 diye bir projem vardır. Ben bilgisayara format atmışımdır. Projemi buraya eklemek için add dersin, klasörü tıklarsın ve klasörü seç dersin ve o projene ekler dostlar. Burada new denen bir buton var. Burada yeni proje açmamızı sağlar. Birazdan değineceğiz arkadaşlar. Learn diye bir panel var. Learn burada Unity'nin çeşitli tutorial'lar ve projeleri hakkında bilgi verdiği ekrandır dostlar. Community ise community'de oyun geliştiricileri ve Unity'de oyun geliştirmek isteyenlere özel bir community, blog yazıları diyebilirim, forumlar, Unity'nin forumları burada toplanır arkadaşlar. Install dediğimizde install burası çok önemli dostlar. Burada oyun motorunu biz kurarız. Yani add deriz. Böyle 2021 sürümünü kullanabilirsiniz. 2019 sürümünü kullanabilirsiniz. Burada istediğiniz oyun motorunun sürümünü kullanabilirsiniz ama ben size şunu önermem. Alfa ve beta'yı önermem. Genellikle alfa ve beta'da çok Oyun motoru çıkmamış olduğu için çeşitli hatalarla karşılaşabilirsiniz dostlar ya da bug'larla karşılaşabilirsiniz. O yüzden ben size en son sürüm olarak 2021'i şey yapabilirim. Ve hangi sürüm çıktıysa sizde artık. Next diyoruz arkadaşlar. Done dedik. Next dedik. Ve Visual Studio Community 2019 var. Bu kodlarımızı yazdığımız yerlerdir dostlar. Android Build Support ise burada Android oyun mu çıkaracaksın kardeşim? Gel bunu kullan diyor Unity. Eğer iOS'a mı şey çıkaracaksın? Gel kardeşim burada çıkar diyor. Ama iOS'un tek bir şeyi var. Yani Apple'ın bu kapitalizmin şeyinde şu var arkadaşlar. Eğer bana bir oyun çıkaracaksan diyor Apple, benim işletim sistemimde çıkaracaksın. macOS'ta çıkartacaksın. Yoksa çıkartamazsın diyor. Yani zaten her sene 100 dolar alıyor geliştirici hesabına. Ama sonrasında böyle yapması, yani abi insanları rahat bırak ya. Çıkarsınlar oyun motoru. Windows'ta mı çıkaracaklar? Windows'un işletim sisteminde mi Unity'yi çıkaracaklar? Sen sana illa sanal makine kurdurtup üstüne bir Unity'yi kuracaksın sanal makinenin içinde. Sonradan onu projede build alacaksın. Sonra çeşitli şeylerle uğraşacaksın. Burada Windows Build Support diyor. Windows oyun çıkaracaksanız buradan şey yapıyorsunuz. Yani burada bütün platformlara oyun çıkartabilirsiniz dostlar. Burada dokümantasyon var. Burada Unity ile alakalı bilgiler veriyor. Burada da eğer Çincenizi ise, Japoncanızı ise bunları da seçebilirsiniz dostlar. Ama İngilizce kullanmakta yarar var. Buradan next diyorsunuz. Ben okudum diyorum. Buradan da okudum diyorum ve done diyorsun. Ve evet dedikten sonra sana Unity'yi kuruyor dostlar. Ben şey kurmayacağım çünkü siz kuracaksınız. Next next diyeceksiniz. OK diyeceksiniz. Eğer bir sorun yaşarsanız YouTube'da daha detaylı şey kanallar var, bunun şeyini çekmiş. Oradan bakabilirsiniz dostlar. Kurduğunuzu varsayalım dostlar. Buradan new diyoruz ve 2D ve 3D projeler var dostlar burada. Ve bu ikisinden birini seçeceksiniz. 2D projeleri size şöyle anlatabilirim. Flappy Bird tarzı, piksel tabanlı oyunlara verilen isimler. Mesela en büyük örneği Flappy Bird, Stardew Valley, Limbo tarzında oyunları söyleyebilirim. 3D boyutlar ise böyle daha gerçekçi oyunlar. Mesela FPS kamera açısında yaptığımız şeylerdir. Mesela Call of Duty, Battlefield. Mesela onlar bir 3D oyundur. Onları söyleyebilirim size 3 boyutlu olarak. Mesela atıyorum ben 2D ya da 3D bir oyun yapmayacağım kardeşim. Ben VR oyun yapacağım diyorsan Unity'nin o desteği de var dostum. Şimdi ben bir proje adı söyleyeceğim. Mesela atıyorum video oyun. Burada projemizin adını söyledim. Buradan lokasyonunu seçebilirsiniz dostlar. Böyle başka bir şey yapabilirsiniz. Klasör açıp bu klasörde olacak. DFGS klasöründe olacak. Create diyeceğiz ve oyun motorumuz kendini hazırlamaya başlayacak. Bu biraz bazen uzun sürüyor. Ben buraları keserim. Oyun motoru açıldığında tekrardan görüşürüz dostlar. Evet dostlar, şimdi oyun motorumuz açıldı. Sizde böyle bir ekran gelecek dostlar. Böyle bir ekran çok karmaşık geliyor size. Burada bayağı ilk başlayanlara her şey zor gelir dostlar. Şimdi burada hiyerarşi paneli var. Burada scene ekranı var. Game ekranı, inspector paneli, project paneli, konsol paneli. Bunlar nedir diyorsan hemen teker teker anlatayım. Hiyerarşi paneli arkadaşlar, oyunumuzda bulunan bütün eşyalar burada toplanıyor. Bu scene ekranı, yani scene ekranındaki, game ekranındaki her şey hiyerarşi panelinde toplanıyor. Yani burada kameramız var, ışığımız var. Hatta bir küp ekleyelim. Dur, boş obje oluşturdum, pardon. Küp ekleyelim. Bak burada kübümüz var. Hop, oyun ekranında şu an. Yani oyuncunun gördüğü ekrandayız şu an. Ve sahneye bir küp oluşturduk dostlar. Bu küp oluşturduğumuzda hiyerarşi panelinde ve oyun ekranında çıkar ve scene ekranında da çıkar. Bu iki ekranı soracak olursan sana şöyle anlatayım. Scene ekranı dostlar, böyle oyuncunun görmediği, sadece geliştiricilerin gördüğü ekrandır scene ekranı dostlar. Böyle diyorum, bu kübü oyuncunun görmeyeceği bir yere götürelim. Oyuncu bunu görmüyor. Kübü görmüyor şu an. Ama şöyle yaparsak, oyuncuya yaklaşırsak, bu arada kamera oyuncudur dostlar. Main kamera oyuncunun gördüğü alandır. Oyuncu sadece bir kameradır. Böyle oyuncuya yaklaştırırsak, şöyle yapalım. Böyle dostlar kamera açısına böyle giriyor. Ha, game ekranında da oyuncunun gördüğü ekrandır. Bunları diyebilirim size. Bu inspector paneli ne alaka diyecek olursan, inspector panelini şöyle açıklayabilirim. Inspector paneli objemizdeki bilgileri alır dostlar. Yani küp mesela şu anda şu pozisyonda. Yani pozisyonu Y koordinatında, X koordinatında, eksi 14 koordinasyonunda gibi çeşitli şeyleri var dostlar. Yani burada objemizle alakalı bütün bilgileri alırız. Zaten ileride bunlara da değineceğiz arkadaşlar. Şimdi inspector paneli de açıkladığımıza göre şunları da açıklayalım. Project paneli nedir? Bu project ne? Burada assets kısmında arkadaşlar bizim oyunumuza ekleyeceğimiz grafikler, animasyonlar burada toplanır. Ve oyunumuza böyle ekleriz. Hop taşır atarız, taşır atarız. Bu scene dosyası da mesela bu levellerimizin bulunduğu alandır dostlar. Level 1, level 2, level 3, ana menü şeyler burada toplanır. Scene ekranında toplanır.
Packages ise Unity'nin kütüphaneleri burada bulunur. Project paneli de böyledir dostlar. Konsol da yani bir hata ayıklama yeridir. Yani ileride mesela developer olacaksanız eğer konsol paneliyle çok içli dışlı olacaksınız. Mesela atıyorum bir değer girdi diyelim buradan. Atıyorum o 5 değerini girdi. Konsol ekranında bu çıkacak. Kullanıcı 5 değerini girdi diye bir yazı yazdıracaksınız. Çıkacak. Zaten ileride programlama dersi vereceğim dostlar. Bununla haşır neşir olacaksınız zaten. Bir de size şöyle bir Unity'nin güzelliğinden bahsedeyim. Unity arayüzünü istediğiniz gibi kullanabilirsiniz dostlar. Ben game ekranını şöyle alırım. Konsol panelini şöyle alayım. Aga. Proje panelini şöyle alsam iyi olur gibi gibi şekilde kullanabilirsin. Ben genellikle 2 ile 3 kullanıyorum. Böyle kullanıyorum. Böylesi daha güzel oluyor. Çünkü böyle kullanınca mesela oyun ekranını görebiliyorum. Hem de scene ekranını da görebiliyorum. Böyle oyun oynayabiliyorsun mesela. Acaba nerede deyip böyle ulan scene ekranına baktım, şimdi game ekranına bakayım karmaşası olmuyor dostlar. İstediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Buradan 4 nokta Unity'nin hazır çalışma alanları da var. Tall, wide gibi dostlar. Ha mesela atıyorum siz yanlışlıkla game ekranını yok ettiniz. Close the tab dediniz. Buradan arkadaşlar iki şekilde çağırabilirsiniz. Bu şekilde çağırabilirsiniz. Ya da atıyorum panel dersiniz, game dersiniz dostlar. Atıyorum paneli kapattınız. Panel dersin, hiyerarşi dersin. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.